İstanbul Pendik Eğitim, Kültür Sanat ve Yardımlaşma Derneğimizin Kağıttan Tablo sergisine ve müzayedesine hoş geldiniz.
Şimdi konuşmasını yapmak üzere dernek başkanımız Şefika Yazıcı'yı sahneye davet ediyorum.
Her zaman çok konuşuyorum ama bugün fazla konuşmayacağım. Rahatsız etmeyeceğim sizi. Evet, büyük diye sizden başlayalım. Kızılay Pendik Şube Başkanımız Sayın Nurettin Beşinci. M H P İlçe Başkanımız Evlat Kerim Kaya.
Kerim Kaya.
Pendik Gazetesi
Yazı işleri sorumlusu.
Yazı İşleri Sorumlusu, soyadı da Yazıcı, Metin Yazıcı. Dostlar, arkadaşlar, ismini zikredemediğim bu işe başladık. Hep beraber olduğumuz günlerce, yıllarca bir arada bir şeyler yaptık. Hepiniz hoş geldiniz. Kısacık özetleyeceğim, bilmeyenler var aramızda diye. Ha, bir de benim ilkokul arkadaşım, derneğimize çok büyük destekleri olan Kadir Özkara. Hoş geldiniz. Ee, biz böyle üç beş arkadaş, hatta aramızdalar. E, oturduk, bir gün bir şeyler örüyoruz. Çocukları duyuyoruz, okul başlamış, ceketi yok, o su yok, bu su yok, o kısa gelmiş, büyümüş, ailevi durumu iyi değil. Dedik ki bir şeyler yapalım, aramızda toplayalım para. Ay, yapmaya başladık. Bir, birini daha duyuyoruz, birini daha duyuyoruz. Biz dedik üretiyoruz, bunları üretip toplayıp aramızda alışveriş edelim, bir yerlere giderken hediye götürürüz gibi. Yığıldı. Benim bir oda dolmaya başladı. Haydi müracaat ettik belediye o zaman Erol Kaya. Mehmet Akif Ersoy Sanat Merkezi'ni bize verdik. Kermesler başladı. Arkadaşlar, iyilik bulaşıcı, fena bulaşıyor. Duyan geliyor, duyan ben de onu getireyim, bunu yapayım derken biz o hazı aldık. İlk kermesimizde tekrar öğrenci bursu vermeye başladık. Toplamda on iki kermes yapıp seksen dört öğrenciye burs verdik. Fakat bu burs verdiğimiz dönem tamamen gönül dostları. Sen ben o, biz siz onlar. E, güzel gidiyor dedik. Pandemiydi, işte piyasalarda oydu buydu, biraz ara verirken o arada yine ördük atkılar, bereler ihtiyaç sahibi çocuklara, Muş'a, Van'a, aklıma şu an gel Edirne'ye onlara gönderdik. İhtiyaç sahibi okullara kırtasiye malzemesi. Dedik bu böyle olmuyor, evlerde birikmiyor. Bir şeyler yapalım, bir dernek kuralım. Kuralım mı kuralım, varız dediler. Aramızda para toplarız dedik, kurarız bir dernek. Çünkü kim bize bir yer verecek? Zaman o zaman değil. Derneğimizi açalım mı açalım. Kuruluşunu Eylül dokuzda tüzüğünü aldık. Sağ olsun Mehmet, e, Mehmet Topal, Yeşilay Pendik Başkanı. O bizi yönlendirdi.
Tüzüğümüzü hazırlamaya Serdar Bey, Yeşilim, Allah razı olsun çok büyük destekleri oldu. dokuz Eylül'de tüzüğümüzü aldık. Dedik ki bir şeyler üretelim. Yerimiz var ama insanları davet edelim, biz yaptık bir şeyler yapıyoruz diyelim ve üretmeye başladık. altı dokuz Eylül biliyorsunuz İzmir'in kurtuluşu. Biz de kurtuluştan kurtuluşa. altı Ekim İstanbul'un kurtuluşu, açılışımızı yapalım dedik. Ve buradaki dostlardan çoğu hakikaten bizimle oldular, açılışımıza geldiler. Ürettiğimiz ürünleri aldılar falan. Biz birkaç ay oh dedik rahat. Kiramız var. Burs da vereceğiz, nasıl yapacağız? Kiramız da oluyor. Biz de verecektik, takviye edecektik. Kız kardeşim Seçil e, kitap yazıyordu. İmzaladığı kitaplardan para biriktirmiş. Derneğe bağışlıyorum. İki öğrenci bursu vereyim. Başladık ve biz iki öğrenciyle geçen sene başladık. Bir yılı doldurduk. Bu arada yine kız kardeşim Seçil sağ olsun var olsun e, evde üretti bu tabloları kağıttan. Bunları sergileyelim, satalım, kime satalım, hani derneğe kim gelecek, kermeste olmaz. Bir sergi yapıp bir ufak açık arttırmayla herkes gönlünden koptuğunca, çünkü hedef belli, tüm gelirini öğrencilere burs vermek üzere bu sergiyi düzenledik. Sizlerin hepinizin ellerine ayaklarına sağlık. Bizimle oldunuz, birlikte oldunuz. Küçücük katkılarınızla inşallah bu tablolarımızı bugün tamamlarız, satarız. Şu an beş öğrenciye burs vermekteyiz. Geride bekleyen öğrencilerimiz var. Onların da beklemesine müsaade etmeyelim. Gönülden ne koparsa hep birlikte çorbada tuz yapalım. O öğrencilerimize de burs verelim inşallah. Ve ben e, burada herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesin payı var. Kuruculardan Dilek Hanım, işte Metin Bey, Erol Bey, Rabia Hanım, Elif Hanım, her şeyimize çok yardımcı oldular. Tüm arkadaşlarım, arkada Sevgi arkadaşımız var, İnci arkadaşımız misal, Gönül arkadaşımız, e, çok büyük katkıları var. Bir ortaya koyduğunuzda hakikaten çok güzel şeyler çıkıyor. Hayatlara dokunmak kadar güzel bir şey yok. Haz veriyor, sizi heyecanlandırıyor. Başka ne yapabilirim diyorsunuz. Hep birlikte çok şeyler yapacağımıza inanıyorum. Ve şu an bu tabloları yapan hem kurucumuz hem de benim kız kardeşim, beş numaralı kardeşim, altı kardeşiz, ben bir numara. Seçil Kutan'ı sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Ablam söylenmesi gereken her şeyi söyledi. Sahneyi arkadaşlara bırakıyorum ben.
Ve Seçil Hanım'a teşekkür ediyoruz konuşmalarından ötürü. Müzayedemizi başlatmadan önce dernek üyemiz Özge Kaplan'ı sahneye davet ediyorum.
Özge Hanım'la birlikte tablomuzu sunarak müzayedemize başlayacağız. İlk tablomuz çok önemli, çok kıymetli bir eser. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk eseri. Fikirleri hala bizimle yaşıyor, bizimle beraber. Atatürk eserimizin e, satışını bin T L'den başlatıyoruz.
bin yüz.
bin yüz. Var mı arttıran?
beş bin T L.
beş bin T L. Var mı arttıran? Bir cömert daha var mı?
Evet, işte başka beş bin dedikten sonra.
Değil mi? Bence de.
Sonraki
Atatürk tablomuzu sunuyoruz.
Bunu bırakın artık. Not edin şeyleri.
Tablomuz Nazar Savar. Eski Meksika sembolleri arasında yer alan bu desen günümüzde Antalya kilimlerinde de kullanılıyor. Ortadaki göz her şeyi görür, toplar, kötülükleri dört bir yana uzaklaştırır. Sembol olarak nazardan korunmamızı sağlayacak bu tablomuzun satışını beş yüz T L'den başlatıyoruz.
altı yüz.
altı yüz. Var mı arttıran? beş yüz T L'den başlattık. Metin Bey altı yüz T L dedi. Var mı arttıran? Nazar Savar. Ortadaki göz her şeyi görür, toplar, kötülüklerden dört bir yana uzak, uzaklaştırır.
Yoksa?
Yoksa. Evet, buyurun.
yedi yüz.
yedi yüz. Var mı arttıran?
yedi yüz elli.
yedi yüz elli. Var mı? Arttıran yedi yüz elli T L'deyiz. Nazar Savar.
sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli.
dokuz yüz elli.
dokuz yüz elli. Var mı arttıran? Nazarlardan korunmak için gayet güzel ve özel tasarımlı. Bunların hepsi geri dönüştürülmüş olarak kağıtlardan yapıldı. Buyurun.
bin.
bin. bin T L. Var mı arttıran? bin T L. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Mehmet, Mehmet Bey'e Nazar Savar tablomuzun yine kara karası genellikle tavşan avlı, avlayan olarak bilinen yırtıcı bir kuştur. Nesli tükenmektedir ve koruma altına alınmıştır. Bu yine özel el yapımı. Tablomuzun satışını beş yüz T L'den başlatıyoruz. beş yüz T L'den başlattık. Var mı arttıran?
Güney Karakarası altı yüz. altı yüz T L'ye geldi. Var mı artıran?
yedi yüz elli.
yedi yüz elli. yedi yüz elli T L'deyiz. Evet. El göremiyorum.
Beni vekil tayin eden, gelemeyen, il dışında olan e, Ataçınar Rehabilitasyon Merkezi adına bin lira.
Evet. bin T L denildi. Var mı artıran? Ben mi göremiyorum elleri acaba? <laughs> bin T L'den o zaman satıyorum. Güney Karakarası tablosunu bin T L'den satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Teşekkürler.